Merhabalar arkadaşlar. Tarotçu Kız kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili İkizler Burcu için tarot okuması yapacağım. Bakalım kartlarımız bize sizler için nasıl mesajlar verecek, nasıl öngörülerde bulunacak. Tarot kartlarına geçmeden önce sizler için bir tane işaret kartı çekmek istiyorum. Özel danışmanlık almak isteyen arkadaşlar beş yüz kırk bir yüz seksen altı doksan bir altmış dokuz numaralı WhatsApp hattından bana ulaşabilir. Koşulsuz gerçek aşk. Aşka yüreğini aç. Seviliyorum ve seviyorum de. Kalbi, kalp sevinci ister istemez beklentiye girersin. Ama beklentisiz sevmeyi bir kere başarırsan en yüksek titreşimleri yaymaya ve hayatta her alanda mutluluğu kucaklamaya başlarsın. Arkadaşlar bu mesajı hayatınıza göre yorumlayın. Peki tarot kartlarımız anın enerjisinde siz sevgili ikizler için neler söyleyecek, nasıl öngörülerde bulunacak? Ermiş kartı neyi kafanıza taktınız arkadaşlar? Kupa dokuzlusu, kupa altılısı, büyücü kart ve bakın kılıç üçlüsü. Şimdi sevgili ikizler, yaşadığınız bir kalp kırıklığı neticesinde şu dönemde bir içe yönelme, içe dönme sürecindesiniz. Yaptığınız hataları, yaptığınız doğruları, eksileri, her şeyi hayatınızı muhakeme etme süresi, süreci içerisine gireceksiniz. Ve bu süreçte de diyorsunuz ki şu şu kişi çok yanımda olmasını isterdim. Bana bir tek o iyi gelir. Dediğiniz bir kişiyle arkadaşlar bakın dilek kartıdır kupa dokuzlusu ve dilediğiniz kişi bu dönemde bu süreçte sizin yanınızda olacak. Onunla bir iletişim kuracaksınız. Büyücü kart bir iletişim kartıdır. Yönetici gezegeni Merkür'dür. Merkür de zaten bir e, yönetici Merkür ise arkadaşlar bir iletişim hız gezegenidir. Yaşadığınız kalp kırıklığını, döktüğünüz gözyaşlarını bu kişiyle paylaşacaksınız. Ve bu kişiyle yapacağınız bir konuşma neticesinde de bir rahatlama yaşayacaksınız arkadaşlar. Çok fazla biriktirmişsiniz içinizde. Bu süreçte ise bir rahatlama süreci olacak sizler için. Bakın siz bu kalp kırıklığını yaşamışsınız, bu gözyaşını dökmüşsünüz. Sadece bu süreçte artık hayatınızı muhakeme edeceksiniz, kendinize öz eleştiri yapacaksınız ve yanınızda olmasını istediğiniz kişi ise bu süreçte sizinle bir iletişime geçecek. Bu kişiye yaşadığınız her şeyi dile getireceksiniz. Ve bu da size büyük bir rahatlamaya neden olacak arkadaşlar.
Tılsım altılısı, Kupa kralı, tılsım sekizlisi, tılsım kralı ve kılıç sekizlisi. Şimdi sevgili ikizler, bu, bu kısımla uyumlanan arkadaşlar, uzun zamandır üzerinde emek verdiğiniz, çalıştığınız bir durumla ilgili artık sonuca ulaşıyorsunuz. Bakın, emeklerinizin karşılığını alacaksınız. Ektiğiniz tohumlar meyve vermeye başlayacak. Hem de yüklüce bir meyve. Bakın, kupa kralı ve tılsım kralı, yani hem maddi hem manevi olarak doyum yaşayacağınız, başarılara doyacağınız bir dönem olacak sizler için. Bir proje üzerinde çalışıyorsanız, kendi işinizi kurmuş iseniz arkadaşlar, bir yere başvuruda bulunmuşsanız, bakın beklediğiniz artık gelişmeler geliyor. Biraz bazı durumların uzaması, bazı haberlerin gelmemesi sizi biraz kaygı, endişe içerisine sokmuş olabilir. Ama kılıç sekizlisi diyor ki bu tamamen sizin kuruntularınızla alakalı. Negatif olmayın, pozitif düşünün. Çünkü maddi ve manevi mutluluğa doyacağınız, başarıya doyacağınız bir süreç olacak sizler için sevgili ikizler. Özellikle de bir proje üzerinde çalışıyorsanız, bir sınav üzerinde çalışıyorsanız arkadaşlar. Bu dönemde artık meyvesini alacaksınız diyor kartlarımız bizlere. Değnek ası, denge kartı, değnek dokuzlusu, kılıç onlusu ve kupa yedilisi. Şimdi arkadaşlar kılıçlar sizin kartınız, hava grubunu temsil ediyor. İkizler, terazi, kova burçlarını temsil eder. Şöyle söyleyeyim. Öncelikle bir fikriniz var, hayata geçirmek istediğiniz. Ama denge kartı diyor ki doğru zaman mı değil mi bunu bilemiyorsunuz. Bu da sizde artık bazı şeylerin uzaması hem bir özgüvensizliğe neden olmuş hem de bazı durumlarla ilgili kafa karışıklığı yaşamanıza, ön yargılı olmanıza neden olmuş. Bakın size tutulan bazı sözler yerine getirilmemiş olabilir. Belki de bu yüzden doğru şartlar oluşturulmamıştır ve adım atıp atmama konusunda bir kararsızlık yaşıyorsunuz ve doğru zamanın gelmesini bekliyorsunuz. Ama dediğim gibi bu durumun uzaması, bu adım atmak istediğiniz her neyse bunu biraz geciktirmeniz hem size kafa karışıklığına neden olmuş hem de bazı konulara dair ön yargılı yaklaşmanıza neden olmuş. Ama kılıç onlusu diyor ki artık bu süreç bitecek. Yani o adım atsam mı atmasam mı, doğru zamanı bekleyeyim mi dediğiniz, düşündüğünüz süreç bitiyor arkadaşlar. Ve o adımı atıyorsunuz diyor kartlarımız bizlere. Bir kart daha çekelim.
Ve değnek onlusu, çok fazla kafanıza takıyorsunuz. Bakın dediğim gibi bazı koşullar oluşmadığı için siz kafa karışıklığı yaşıyorsunuz, ön yargılısınız ve bir şeyleri artık akışına bırakmaya karar vermişsiniz. Korkular, belirsizlikler, ön yargılar. Ama içiniz rahat olsun arkadaşlar. Bitecek. Bakın değnek ası bir durumun artık olgunlaşacağını da söyler. Yani bir şey için adım atmışsınızdır, artık o süreçte onun e, bir adım öteye taşıyacağınızı da söyler. Ve Azize kart. Bakın denge kartı üzerine Azize kart. Yani doğru zamanı bekliyorsunuz adım atmak için, şartların oluşması için, ama bu süreç bitecek arkadaşlar. Bu adımı atacaksınız bu dönemde. Ama değnek onlusu diyor ki arkadaşlar, bazı sorumlulukları paylaşın. Özellikle de aile içerisinde bütün yükleri kendi omuzlarınıza almayın. Belki de bütün yükleri, bütün sorumlulukları kendi omzunuza aldığınız için o beklediğiniz şartlar hiç oluşmuyordur. Ve şunu da unutmayın arkadaşlar, o doğru zaman hiçbir zaman gelmez. Yani bunu eğer bir şarta, eğer bir duruma bağlamışsanız o süreç gelmez arkadaşlar. Sorumluluklarınızı paylaşmayı öğrenmelisiniz. Bütün sorumluluklarınızı, sorumlulukları omzunuza almayı e, bırakmalısınız. O korkular, endişeler, kafa karışıklığı artık bitecek ve siz de bu adımı atacaksınız arkadaşlar. Bu dengeyi yakalayacaksınız hayatınızda ve kendi içsel huzurunuzda. Çok fazla kafanıza takıyorsunuz arkadaşlar. Bu tamamen bilinçaltınız, iç dünyanız, ay kartı. Ve böyle arkadaşlar tamamen. Bazen kendinizi tükenmiş, boğulmuş hissediyor olabilirsiniz. Artık bir şeyle uğraşacak, mücadele edecek gücüm yok diye düşünüyor olabilirsiniz. Ama bu dönemde bu bitecek arkadaşlar. Ve o atmak istediğiniz adımı atacaksınız. Arkadaşlar genel ruh halinize niyeten üç tane kart çekmek istiyorum. Bakalım kartlarımız bizlere, sizler için neler söyleyecek. Kupa Prensi, Şeytan kartı ve Değnek. Bakın Değnek Prensi, özür dilerim. Bakın Kupa Prensi ve Değnek Prensi hayatınızın bazı alanlarında kariyer, aşk, yeni sayfalar açmak istiyorsunuz ama şeytan kartı diyor ki bırakamadığınız korkularınız, bırakamadığınız bağımlılıklarınız var. Yani eğer yeni bir aşk sayfası açmak istiyorsanız bu bitiremediğiniz bir toksik ilişki, bir bağımlılık olabilir. Veya bir hayalinizi gerçekleştirmek için adım atmak istiyorsanız ki az önceki kartlarımızda çıktığı gibi bazı koşullar sizi kendine bağımlı etmiş olabilir. Ama hayatınızın genel olarak birçok alanında yeni başlangıçlar yapmak istiyorsunuz. Ama şeytan kart diyor ki bazı sizi esir tutan durumlar var. Bunlardan kurtulmalısınız. Ben bir kart daha çekmek istiyorum.
Yeni başlangıçlara niyetleriniz var arkadaşlar ve kılıç beşlisi. Bakın özellikle de geçmişle bağınızı koparamıyor olabilirsiniz. Hatta tabiri caizse geçmişte de yaşıyor olabilirsiniz. Bakın şeytan kartı ve kılıç beşlisi, yani biraz da sizi kendini esir eden durum geçmişle koparamadığınız bağınız da olabilir. Eğer yeni başlangıçlar niyetiniz varsa ki kartlarımız bunu gösteriyor, bunu öngörülerde bulunuyor. O zaman geçmişle olan bağınızı koparmanız gerekiyor. Geçmişe set çekmeniz gerekiyor sevgili ikizler. Arkadaşlar bu okumam da bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.